Herkese merhabalar, ben Havva Bolat. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere hem çok kolay hem çok lezzetli, yediden yetmişe herkesin de çok seveceği bir pasta tarifi paylaşacağım. Pastamızın tarifine buyurun geçelim. Tatlımıza muhallebisini yapmakla başlıyoruz. Tenceremin içerisine bir litre süt artı bir bardak süt ekledim. Unumu ilave ediyorum. Nişastamı ilave ediyorum. Toz şeker ilavesi yaptık. Ve bir adet de yumurta sarısını ilave ediyoruz. Bu arada tüm malzemelerimi açıklama kısmında detaylı bir şekilde de yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Tenceremizi ocağa almadan önce şöyle çırpıcı yardımıyla unu ve nişastayı sütle özleştiriyorum. İyice unumuz ve nişastamız topak kalmayacak şekilde çırptıktan sonra ocağa alıyorum. Muhallebim kaynamaya başladıktan sonra ocaktan alıyorum. İçerisine bir adet şekerli vanilya ilavesi yapıp tekrardan iyice çırpıyorum. Ve muhallebimiz hazır. Şimdi borcamımıza ya da herhangi bir tepsiye de olabilir. Bisküvit muhallebi, bisküvit muhallebi olacak şekilde diziyoruz. Şimdi en alt katıma bisküvilerimi diziyorum. Bu arada ben bu bisküvileri dizerken süte bulamayı unutmuşum. Ama daha sonraki katlarda süte buluyorum. Sizler de e, bisküvitleri dizerken süte batırırsanız eğer bisküvitlerimizin aralarında kuru kalmasını önlemiş oluruz. Şimdi bisküvitimizin üzerine muhallebimizi gezdiriyoruz. Yeteri kadar üzerine muhallebi ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla her yerine, bisküvitlerin her yerine gelecek şekilde muhallebimizi yayıyoruz. Başta da dediğim gibi bisküvit muhallebi, bisküvit muhallebi olarak e, bu işlemleri yapıyoruz. Aynı o bisküvitli yaptığımız pastalar gibi. Tek farkı puding yerine muhallebi kullanıyoruz. Üzerine de ekstra ganaj yapacağız. Bu arada toplamda iki paket petibör bisküvi kullandım. Kalan son muhallebimizi de bisküvitlerimizin üzerine gezdiriyoruz. Ve iyice her yerine gelecek şekilde yayıp ve son olarak pastamızın ganajını hazırlıyoruz. Ganajı için bir tenceremize bir paket kremayı içerisine alıyorum.
Ve kremamızı bir miktar ısıtacağız. İçerisine eklediğimiz çikolatalarımız rahat rahat içerisinde erisin diye. Çikolatalarımı da ekledim. Şimdi artık karıştırarak içerisindeki çikolatayı eritiyorum. Çikolatalarım da içerisinde eridi. Artık şöyle kıvamını göstereyim. Şimdi artık hazırladığımız pastamızın üzerine her yere gelecek şekilde ganajımızı yayıyoruz. Şöyle çok bastırmadan, akışkan bir kıvam olduğu için çok bastırmadan yapmanız her yere yayılmasını sağlayacak. Şimdi artık pastamız hazır. Servis edebilmek için dolapta en az bir saat kadar dinlenmesi gerekiyor. Pastamızı dinlendirdikten sonra dilimleme işlemine geçiyorum. İstediğiniz boyutlarda dilimleyebilirsiniz. Dilimlediğimiz pastamızı servis edip afiyetle yiyebiliriz. Herkesin severek yiyebileceği bu tatlıyı deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar izleyip tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi, daha sonra da bu tarifime ulaşabilmek için kaydetmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup paylaşacağım tüm tariflerden de haberdar olabilmek için zil işaretini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.